İsveç, boşuna uğraşma. Biz sizin NATO'ya girmenize evet demeyiz. NATO'ya üyelik başvuruları konusunda artık bizden herhangi bir hayır haklık bekleyemeyecekleri açıktır. NATO'ya girmelerine biz evet demeyiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bu tür bir karar geçmediği sürece benim evet demem mümkün değil.
Stockholm'de Kur'an-ı Kerim yakma eylemi yapılmasına izin verildi.
İsveç'te terör örgütü PKK sempatizanları PKK bayrağı açtı.
İsveç bir kez daha Müslümanların kutsal kitabına hakaret edilmesine göz yumdu.
İlgili kurumlarımız İsveçli muhataplarıyla temaslarını şeffaf ve iyi niyetli bir yaklaşımla sürdürüyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan üçlü zirveden uzlaşmayla ayrıldı.
Sayın Başbakan'a özellikle bu draftın bu hale getirilmesindeki emeği sebebiyle ayrıca teşekkür ediyorum.
İsveç'in NATO'ya katılım protokolü Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyonu'nda kabul edildi.
Teklife AK Parti, MHP ve CHP evet oyu verirken İYİ Parti ve Saadet Partisi hayır oyu verdi.